Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet aziz kardeşlerim, mübarek bir ay geldi bizlere. Mübarek bir ay kapımızı çaldı. O mübarek ayın bereketinden faydalanmak lazımdır. Bu ayda tuttuğumuz oruçlar ile yaptığımız bütün salih amellerin karşılığını Rabbimizin katında göreceğiz. Bu anlamıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oruç tutanlar için müjdeleyici hadisleri var. Bu hadislerinden de bir tanesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Reyyan kapısı ile oruç tutanları müjdelemesidir. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İnna Allahe la yudi'u ecrel muhsinin. Şüphesiz ki Allah iyilikte bulunanlar, muhsinlerin ecirlerini zayi etmez hiçbir şekilde. Allahu Teala iyilik ehlinin iyiliğini zayi etmez aziz kardeşlerim. Bu anlamıyla kendini Allah rızası için Ramazan ayında, Ramazan öncesinde ve Ramazan sonrasında ibadete veren kullarının sevabını, hayrını Allahu Teala hiçbir şekilde onları zayi etmeyecektir. Allah için kendini aç bırakanlar, Allah için gece yarısında sahurlara kalkanlar, Allah için namazlara duranlar, Allah için mescitlere koşanların sevaplarını Allahu Teala hiçbir zaman zayi etmeyecektir. Allah rızası için cebine elini atıp Allah yolunda verenler, zekatlarını çıkaranlar, fıtırlarını verenler, hayır ve sevaplarını yapanlar, komşularını gözetenler, çevresini gözetenleri Allahu Teala onların hayrını hiçbir zaman zayi etmeyecektir. Çünkü okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İnna Allahe la yudi'u ecrel muhsinin. Şüphesiz ki Allahu Teala iyilikte bulunanların iyiliklerini zayi etmeyecektir diye Rabbimiz ayet-i kerimede buyurmaktadır. Hadis-i şerifte de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dediğim gibi oruç tutan kişileri reyyanla müjdelemektedir. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İnne fil cenneti baben yuqalu lehu reyyan. Diyor cennette şüphesiz ki cennette bir kapı var. O kapıya Reyyan ismi verilir.
Yedhulu minhu saimun, o kapıdan oruç tutanlar girerler yevmel kıyameti, kıyamet gününde. La yedhulu ma'ahum ahadun gayruhum. Onlar dışında başka bir kimse o kapıdan girmez. İlla o kapıdan girecek olanlar Allah için oruç tutanlardır. Yukalu, o gün kıyamet gününde denilir. Ayne saimun, hani nerede oruç tutanlar? Onları çağırınız. Oruç tutanlara seslenilir. Feyedhulûne minhu, ve Reyyan kapısından girerler. Feizâ dakhala âhiruhum, onların sonuncusu, en son Allah için oruç tutanlar, onlar girdikten sonra o kapıdan uğlika, o kapı kapanır. Felem yedhul minhu ahadun, ve bir başkası da o kapıdan içeriye girmez. Çünkü o kapı sadece ve sadece has olarak, özel olarak Allah için oruç tutanlar, kendini yemeden, içmeden, şehvi arzu ve isteklerden uzak tutan kullar için Allah tarafından onlara verilen bir mükafattır. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam oruç tutan kişinin sevabını, oruç tutan kişiye verilen kıymeti, oruç tutan kişiye verilen değeri ve yine oruç, kişi, oruç tutan kişinin duasının icabet edileceği noktasında Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle ferman etmektedir. Thelâthetun la turaddu da'vetuhum. Üç kişi vardır ki onların duaları reddedilmez. Es-saimu hatta yuftire. Oruç tutan kişi ta iftar edene kadar o kişinin duası reddedilmez. O yüzden aziz kardeşlerim, oruç tuttuğumuzda, oruçlu olduğumuz anlarda Rabbimize dua edip, ellerimizi açıp, Rabbimizden hayırlar isteyip, Rabbimizden bela ve musibetlerin, hastalıkların, afetlerin, günahların, kötülüklerin şerrinden Allah'a sığınmak ve şeytanların, insi ve cinni şeytanların şerrinden Allah'a sığınıp tüm Müslümanlar için dua etmemiz gerekir. Vel haccu hatta yarci'a, ve hacca giden kişi ta dönene kadar dua ettiği zaman Allahu Teala onun duasını evinden çıktıktan sonra eve dönene kadar onun duasını cevapsız bırakmaz. Ve da'vetul mazlumi, ve mazlum kişinin duasını da hakeze Rabbim cevapsız bırakmaz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.